Hmm. Evet. Son iki parçamızla devam ediyoruz. Biraz uzun ve yorucu bir video oldu. İyi ki çok teknik detaylara girmeme kararı almışız videonun başında. Çünkü bu sefer işin içinden hiç çıkamazdık. Evet. Evet. Yani bu bir bilgisayar parçası değil ama sonuç itibariyle bilgisayarımızı çalıştırmak için almış olduğumuz Philips'in kontrollü iki metrelik beş prizli bir prizi. Bunu da şöyle bir açalım, gösterelim. Ondan sonra <clears throat> evet, bu şekilde beşli bir priz almışız bağlantılarımızı kullanmak için. Tamam. Sanırım son kutumuz. Evet, son kutumuzun içinde de bakalım ne varmış. Evet. Evet, Rampage'in pedi var. Arkadaşlar, R G B'li pedimiz. Hem mouse'umuzun hem de klavyemizin altına gelmesi için. Evet, bu şekilde görebileceğiniz gibi bir R G B pad. Yani ben biraz daha aslında enine değil de genişliğinin biraz daha fazla olabileceğini düşünmüştüm ama bunun da yeterli olacağını düşünüyorum. Bu şekilde. Şurada bir tane, e, renklerimizi değiştirmek için bir aparatımız var. Bu da soketimiz, enerji kablomuz. Bağladığımız takdirde güzel bir ışıklandırma olacağını düşünüyorum. Videomuza yetişmeyen parçalarımız, e, mouse ve klavyemiz. Onlar siparişten kaynaklı, daha doğrusu satıcıdan kaynaklı elimize henüz ulaşmadığı için onların açılımını yapamadık. Ancak ilerleyen videolarımızda ürünlerimizi göstermeye devam edeceğiz. Ürünlerimizin hepsi bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.